Herkese selam arkadaşlar, ben Volkan. C# MySQL dersimizin 3. bölümündeyiz. Bu bölümde arkadaşlar silme ve güncelleme nasıl kodlanır bunu göstereceğim. Bir önceki dersimizde arkadaşlar şöyle göstereyim. Kütüphane, MySQL kütüphanesi nasıl çağrılır onu gösterdim. Burada bağlantı kodu nasıl yazılır ve data grid view ve tablomuzu gösterme kodlaması ve son olarak da kaydetme, yani tablomuza kayıt nasıl yapılır onu göstermiştim. Şimdi arkadaşlar silme kodunu gösterelim. Şöyle bir tane daha buton ekleyelim. Buna sil diyelim. Ve ayrıca şöyle daha belirgin olsun diye şunun hemen altına, yani buraya silinecek kimin adı varsa onu yazıp sil butonuna basacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Butona çift tıkladık. Bağlantımızı açıyoruz burada. Ve bir komut satırı yazıyoruz. Burada delete from, sonra tablomuzun adı, sonra where, yani neye göre ya silecek. Biz ada göre silelim. Yani bir okul no veya tc no yoktur sütunlarımızda. Ada göre silelim biz. Adi eşittir dedikten sonra tek tırnak çift tırnak artı şurada olan text box 4, buna göre silsin. Yani text box 4'te yazılan değere göre silsin. Artı çift tırnak tek tırnak ve sonunda bir çift tırnak daha koyduktan sonra virgül bağlantı yazıp noktalı virgül koyuyoruz. Biraz satıra indiğimizde komut nokta execute an query dedikten sonra arkadaşlar önceki videoda da göstermiştim. Şurayı kopyalıyoruz.
Yani sildiğimiz hemen çektiğimiz tabloda belli olsun diye. Bunu yaptıktan sonra hemen bağlantımızı kapatalım. Ve şöyle bir şey daha yapalım. Message box'la bize silindiğini bildirsin. Silindi mesajını versin. Kaydettikten sonra bir bakalım arkadaşlar. Önce bir kayıt yapalım. Örneğin buraya Ahmet Ocak diyelim. Şifrede 1 2 3 4 5 dedikten sonra kaydet diyoruz. Tamam basıyoruz ve kayıt gerçekleşti. Şimdi biz burada Ahmet olanı sileceğiz. Tabi buraya yazmıyoruz. Buraya Ahmet, yani ada göre sileceği için eğer isterseniz soyadına göre silecekseniz arkadaşlar burada soyadı yazmanız yeterli. Ahmet dedikten sonra sil butonuna basıyoruz ve silindi dedi. Tamam dediğinde hemen şurada yazdığımız kodlama otomatik olarak Data Grid View'i güncellemiş. Yani son tablonun son halini gösteriyor bize. Evet, şimdi burada silme işlemi de tamam arkadaşlar. Son olarak güncelleme veya değiştir, ikisi de olabilir. Şunu şöyle yukarıya çekeyim ben. Ve ayrıca bir buton koyalım. Buna da değiştir diyelim. Şimdi yapacağımız arkadaşlar şöyle, örneğin adı kalacak şekilde Volkan diyelim. Volkan'ı yazıyoruz buraya. Yani değiştireceğimiz kişinin adını yazıyoruz. Örneğin soyadıyla şifresini değiştireceğiz. Tabi eğer şöyle söyleyeyim, adını da değiştirecekseniz arkadaşlar bunu başka bir text box'tan yapmanız lazım. Örneğin text box 4'e adını yazıyoruz. Çünkü ada göre çektiğimiz için adını yazıyoruz ve buraya yeni eklenecek bilgileri yazıp ve değiştir butonuna bastığımızda buna göre arayıp buluyor ve bunları değiştiriyor. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Burada ilk öncelikle bağlantımızı açıyoruz ve tekrardan bir komut satırı yazalım. Buraya arkadaşlar güncelleme komut satırını yazacağız. Update peşine tablomuzun adı, sonra set dedikten sonra arkadaşlar tablomuzdaki sütunları, yani değişecek olanları hemen yazıyoruz. Şu şekilde sırayla adı eşittir tek çift artı buradan textbox 1 nokta text, aynı şekilde tam tersini yapıyoruz ve virgül koyuyoruz. Burada sonradan diğer sütüne soyadı eşittir tek çift artı bu sefer de textbox 2 nokta text ve diğer bir sütun ise şifre eşittir tek çift artı textbox 3 nokta text yaptıktan sonra arkadaşlar, yani bizim değiştireceğimiz sütunların hepsi bittikten sonra buraya virgül koymuyoruz. Tek tırnaktan sonra boşluk bırakıp where yazıyoruz ve burada arkadaşlar bizim neye göre değiştireceğimiz, biz ada göre demiştik. Yani adı buraya yazacağız. Yani yazdığımız ad da ad şu şekilde onu sadece değiştirecek. Yani tam anlatamadım ama tekrardan adı diyoruz. Eşittir tek çift artı textbox 4 nokta text. Yani bizim değiştireceğimiz textbox'taki isme göre değiştirecek. Yaptıktan sonra arkadaşlar hemen virgül bağlantımızı koyup noktalı virgül diyoruz. Biraz satırı arkadaşlar komut nokta execute non query diyoruz ve yine message box'tan bize mesaj versin. Değiştirildi yazsın. Ve aynı şekilde arkadaşlar şurayı hemen kopyalıyorum. Alt satıra yapıştırıp ve bağlantımızı kapatıyoruz.
Değiştirme de bu şekilde arkadaşlar. Bir çalıştırıp bakalım. Öncelikle bir kayıt yapalım. Buraya Ali Bardak 123 deyip kaydedelim. Ve kayıt tamam. Buradakiler gitmedi. Kodunu yazmadığımız için ben kapatıp tekrardan açayım arkadaşlar. Ve Ali Bardak kayıtlı oldu. Şimdi biz Ali Bardak isimli kişinin bilgilerini değiştireceğiz. Buraya Ali yazdık arkadaşlar. Sonra adını biz Mehmet yapalım. Soyadını da örneğin Ali yapalım. Şifresinde 987 dedikten sonra arkadaşlar değiştir butonuna basıyoruz ve değiştirildi dedi. Tamam'a bastığımızda gördüğünüz gibi Ali adlı kişinin adı dahil bütün bilgilerini değiştirebiliyoruz. Tabi bu kodlamada, yani şu satırda olan kodu değiştirirseniz sadece istediğiniz bilgileri değiştirebilirsiniz. Örneğin TC kimlik numarası değil, değiştirmezsiniz. Örneğin adresini veya telefonunu bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. C# MySQL kodlamanın anlatımı bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yoğun istek üzerine C# Access'ten ilgili örnek projeler, onun hakkında nasıl yapılır bölüm bölüm ders olarak anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.